Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Amerika'da Cadılar Bayramı yani Halloween. Şimdi biz de Halloween alışverişimizi yapmak için dışarı çıkacağız Nida ile birlikte. İlk önce Sprint adlı bir tane mağazaya gideceğiz. Bu mağaza Amerika'da çok yaygın ve en fazla Halloween ürünleri satan mağazalardan bir tanesi. Daha sonrasında farklı bir mağazaya gideceğiz. Onun da adı Party City olması lazım. Öyle bir ismi vardı. Orada da aynı şekilde Halloween ürünlerini satıyorlar. Ben daha önce gitmemiştim orayı, hiç bilmiyorum. Oraya da gideceğiz bakalım. İkimiz de birbirimize eşleşebileceğimiz bir tane Cadılar Bayramı kostümü bakıyoruz. Ben daha öncesinde vampir olmuştum. Zaten daha önceki videoyu izleyenler biliyordur. İzlemediyseniz yukarıya bir link koyacağım. O linke tıklayarak geçen sene Halloween'de ne giydiğimi görebilirsiniz ve eski ev arkadaşlarımla denediğimiz kıyafetleri görebilirsiniz. Ben biraz önce onları aradım ve kıyafet denemeye izin vermiyorlar. O yüzden denediğimiz kıyafetleri sizlere gösteremeyeceğiz. Çünkü deneyemeyeceğiz. Alıp eve getirmemiz gerekecek. Evde denememiz gerekecek. Bu biraz bizi uğraştıracağı için sizlere çok fazla kıyafet gösteremeyeceğiz. Sadece beğendiğimiz ve gerçekten almak istediğimiz kıyafetleri sizlere göstereceğiz. Bunun dışında internette de çok güzel kıyafetler var. İnternette de bakıyorum. Bu çevredeki mağazalara da bakıyorum. Genelde Halloween kıyafetleri otuz beş kırk dolardan başlıyor eğer güzel bir kostüm almak isterseniz. Onun dışında iki yüz üç yüz dolara kadar çıkıyor. Kızların birazcık daha masraflı olabiliyor. Kanat muhabbetine girince bir kanat otuz dolardan yirmi dolardan falan başlıyor. Onun dışında makyaj falan yapıldığında birazcık daha fiyat yükseliyor. Her neyse, güzel bir gün, eğlenceli bir gün. Biliyorsunuz ben Halloween'i çok seviyorum. Bu arada evde yaptığım birkaç değişikliği göstereceğim sizlere. Daha önceki videoları izlemeyenler varsa şu an salonumu komple yeniledim. Onun dışında şu iki taneyi de yeni aldım. Buradaki şeyleri de değiştirdim. Şu an salon bu şekilde gözüküyor. Neyse, konuyu fazla saptırmayalım. Halloween olduğu zaman o gece şehir merkezine gideceğiz. Orlando'nun şehir merkezine gideceğiz daha doğrusu. Amerika'da insanlar Halloween'i yani Cadılar Bayramı'nı nasıl kutluyor? Bunları da sizlere göstereceğiz. Bu arada sizlerden istediğim bir şey var. Biliyorum Türkiye'de Halloween kutlanmıyor. Ben de zaten yani yirmi beş yıldır Halloween kutlamış bir adam değilim. İlk defa geçen sene kutlamıştım. Ülkede böyle şeylerin kutlanmasını ister miydiniz ya da istemez miydiniz? Bunu bu videonun altındaki yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Biz şimdi dışarı çıkıyoruz, alışverişe başlıyoruz. Şimdi kıyafet bakmak için bir yere geldik. Buradaki halı kıyafet değil aslında. Bunları evlerinizin önüne koyabiliyorsunuz. Hatta şu yukarılarda yazıyor otuz beş dolar falan. Bunlar ev dekorasyonu. Şöyle komple evinizi dekore edebiliyorsunuz. Ben bazen Uber yaparken insanları bıraktığımda böyle şeyler görüyorum. Ve çok korkuyorum. Burada Donald Trump şeyleri de var.
Hele şöyle bir şey gördüğüm zaman daha da korkuyorum. Geçen sene Uber yapmıştım Halloween'de, çok eğlenceli geçmişti. Bu sene de yapmayı düşünüyorum. Şunun fiyatı yüz elli dolarmış. İnsanlar Amerika'da Halloween döneminde, Cadılar Bayramı döneminde evlerini süslüyor, çok çok paralar harcıyor. Ve ben bunu gerçekten çok seviyorum. Bilmiyorum, Türkiye'de böyle şeyler yoktu, hiç görmemiştik zaten zamanında. Zaten geçen sene ilk defa Cadılar Bayramı'nı kutladım. Bu sene de kutlayacağız. Bakalım kıyafet bulabilirsek. Nilda da orada kıyafetlerine bakıyor. Ne yapabiliriz, ne yapamayız diye. Burası Paris City adlı bir yer. Geçen sene Sprint adlı bir yerden almıştık. Ama oradan aldığım zaman downtown'a gittiğimde, şehir merkezine gittiğimde bir sürü insanda aynı şey olduğunu gördüm. Ve bu benim hiç hoşuma gitmemişti. Burada kurt adamlar var. Kurt adam olabilirsiniz. Manyak manyak şeyler var ya. İnsanlar acayip şekilde kutluyor bunu. Hatırlıyor musunuz? Bir ara geçen seneki videomda bunları sizlere göstermiştim. Aynı şeyler burada da varmış. Şimdi bunları görmüş oldum. Ben polis olmak istiyorum ama Nil de polis olmak istemiyor. İkimiz böyle eşleşmeli bir şekilde kostüm almak istiyoruz. Bakalım bakalım neler varmış. Burada bir sürü kostümü görebilirsiniz. Which one did you like it? This one, firefighter. <laughs> Ayıcığı beğenmiş. Şimdi ayıcık gösteriyor. Muz bile var ya. Bakın muz var ya. Ben böyle polisimsi tarzı bir şey olmak istiyorum da olmamı istemiyor. Öyle seçmeye çalışıyoruz yani. O da çok picky, ben de çok picky. Yani seçmemiz zor olacak. İkimiz de farklı farklı şeyler istiyoruz ama aynı olmasını da istiyoruz aynı zamanda. O yüzden zamanımızı alıyor. Şimdi biz Halloween kostümleri bakmaya çalışacağız ama Covid nedeniyle denememize izin vermiyorlar. Çoğu yer izin vermedi. Burası bizim geldiğimiz dördüncü yer hatta. O yüzden bakalım izin verecekler mi vermeyecekler mi burasını bilmiyorum. Bazı yerlerde izin vermiyorlar. Eğer Türkiye'de Cadılar Bayramı olsaydı, bazı yerlerde oluyor gerçi. Biliyorum ama tabii çok genel değil. Siz hangi kıyafeti tercih ederdiniz? Biliyorum bazı arkadaşlar e, kutlamak haram diyecek, onu diyecek, bunu diyecek ama illa aranızda kutlamak isteyenler vardır. E, siz ne olmak isterdiniz? Bunu bana yazabilirsiniz. Burada bir sürü kostüm var mesela. Burada çocuklar için de kostümler var. Bakın bunlar çocuklar için. Hani insanlar ailece zaten bunu kutluyor. What do you think about the cop costume here?
Very sexy.
Sexy, but you don't you don't want to be cop, right?
Too basic.
İşte diyor ki çok basit diyor. O yüzden anlaşamıyoruz. Ben de illa olmak istiyorum. O da hayır deyince alternatifler aramaya başladık. Burada da Assassin's Creed var. Aranızda Assassin's Creed'i bilmeyenler zaten yoktur. Mortal Kombat, Sub-Zero, Naruto. Aklınıza gelebilecek çoğu şey var. Zaten Downtown'a gittiğimizde de sizlere video çekmeye çalışacağız. Orada kostümlerimizi giydiğimizde, makyajımızı yaparken vesaire yine sizlere göstermeye çalışacağız. Biliyorsunuz geçen sene makyajımı başka birisi yapmıştı. Bu sene kim yapacak bilmiyorum. Makyaj yapacak birisini arıyorum ama kostüme göre değişir. Kostüm bulabilirsek yaptırırız. İşte burada da işte seksi kadın kıyafetleri. Zaten Downtown'a, şehir merkezine gittiğiniz zaman şeytandan tutun, melekten tutun, böyle tavşandan tutun. Hani kızlar milyon tane kostüm giyiyor. Şimdi ben de kostüm denemeye başlayacağım. Birkaç kostüm bulmam lazım. Daha kostüm deneyemedik. Burada western şeyler var.
Güzel bir yermiş ya, ben burayı beğendim. Ancient Time var burada, eski zamanlara ait. Ben üç yüz Sparta olmak istiyordum Türkiye'deyken, Amerika'ya geldiğimde ama sonra vazgeçtim üç yüz Sparta olayından. Şöyle bir şey varmış. It's not bad.
Mm-hmm.
Şurada Greek God var. Can be Greek God?
Used to be sexier.
<laughs> O da benim gibi daha seksi bir şey istiyor. Şu an gelmiş olduğumuz yeri sizlere göstermek istedim. Çok fazla şey var. İlginç detayları sizlere göstermeye çalışacağım. Burada mesela işte daha çok dini şeyler var. Kral var. Kobra var. Böyle böyle milyon tane şey var. Bakalım biz de kendimize yakışanı bulmaya çalışacağız. Evet, şimdi Halloween kostümlerine bakmak için başka bir yere geldik. Bu yer çok meşhur. Her yerde var. Yani Orlando'da bir yedi sekiz tane şubesi var. Şu an benim eve yakın olan şubesindeyiz. İçerisinde inşallah beğenebileceğimiz bir şeyler çıkar. Çünkü bu şu an geldiğimiz dördüncü yer olarak söyleyebilirim. Yoksa Amazon'dan alacağız. What do you think about this place?
Well, let's find out, I guess.
Let's find out, I guess. Okay, let's see. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Girer girmez böyle hemen sanitize edebileceğiniz şey var. Şimdi Nilda elini sanitize etti. İçeriye doğru giriyoruz. Güzel dekor yapmışlar. Burası bayağı büyük diğerine göre tabii. Çok fazla şey var gibi gözüküyor. Bakalım. Bazen çok şey oluyor ve biz bulamıyoruz. Nasıl? Evleri böyle dekor ediyorlar işte. Sizlere söylemiştim ya. Düşünsenize Uber yapıyorsunuz ve böyle bir şey sallanıyor. Bakın hareket falan da ediyor. Hareket etme mekanizması var yukarıda. Ne düşünüyorsunuz Amerika'daki Cadılar Bayramı hakkında? Biraz çılgınca değil mi? Ama dediğim gibi ben çok seviyorum. Benim için özel günlerden birkaç tanesi. Çünkü insanlar güzel eğleniyor. Bakın ben polis kostümü olursam şöyle bir şey olacaktım. Ama dediğim gibi Nilda istemiyor. Nilda da böyle bir şey olacaktı. Ya da böyle bir şey. Hani ikimiz aynı kostüm olacaktık ama dediğim gibi polis olmak istemediği için onu olamıyoruz. Ben buraya daha önce gelmiştim. Geçen sene yaptığım Halloween videosunu izlemediyseniz yukarıya bir kart koyacağım. Oraya tıklayarak onu izleyebilirsiniz. O videoda aynı bu şekilde store'u gezmiştik. Sizlere denediğim şeyleri göstermiştim. Şu an virüs nedeniyle deneme yapamıyoruz. O yüzden sizlere her şeyi gösteremiyorum. Yani giydiğim kıyafetleri gösteremiyorum. Oh, this one is nice too.
Mm-hmm.
Oh, there is another one here. Şöyle bir şey de olmak istiyorum, böyle denizci falan böyle. Ben birazcık daha vücudumu belli eden bir şey giymek istiyorum yani. Zaten anlamışsınızdır, o kadar vücut yaptık. İki ay içerisinde on kilo aldım sadece. <laughs> Hani ona özel bir şeyler giymek istiyorum açıkçası. O yüzden bakalım. Arıyoruz. Evet arkadaşlar, Halloween'de ilk günde giydiğim kıyafet bu. Birazcık gangster, birazcık mafya gibi bir kıyafet giydim. Bakalım nasıl olacak. Bu arada çok kaliteli bir ürün değilmiş. Üstündeki şu süveteri Amazon'dan aldım. Onun dışında pantolon zaten vardı. Suspender da zaten vardı. Şöyle bir şey yoktu. Bunu da zaten paket olarak satıyorlardı. Mafya paketi var Amazon'da. Böyle Cadılar Bayramı'na özel yapmışlardı. Hem süveter var, hem içerisinde bu var. Hem de içerisinde şimdi sizlere şunları göstereceğim. Şöyle bir şapka vardı.
Şu şapkayı da alayım, kafaya takayım. Bu şapka da böyle gözüküyor. Hani gangster olduğunuz belli oluyor işte. Bu şekilde ayarladım şimdi hepsini. Bunun dışında şöyle bir tane Pro aldım. Burada tuşu var. Tuşuna bastığınız zaman yanmaya başlıyor. Şöyle daha çok belli olur. Şu an yanıyor. Şöyle bir daha basacağım, sönecek. Bakın söndü. Bir daha bastım, yandı. Pilli çalışıyor. Bunun pilleri vardı. Pilini taktım. Bu şekilde tutarak böyle ya da elinizde tutarak böyle mafyaymış gibi gezebiliyorsunuz. Onun dışında silah vardı ama ben silah tabii taşımak istemedim. Sonuçta oradaki barlara gireceğiz, çıkacağız. Sıkıntılı olur. Oyuncak da olsa sonuçta hoş durmuyor. O yüzden silah almadım. Sadece böyle bir tane Pro aldım. Aslında bu Pro'nun dışında başka bir Pro daha vardı. Ama onu çok beğenmedim. O daha büyüktü. O yüzden bunu ekstra aldım. Bunu ekstra beş dolar verdim. Yani bu kostüm benim çok uyguna geldi aslında. Amazon'dan sadece on beş yirmi dolarlık bir paket aldım. İçerisinde bu vardı, şapka vardı, süveter vardı. Onun dışında pantolon benden, suspender benden. Onun dışında bunu da ekstra olarak başka bir mağazadan aldım. Ve şimdi kıyafeti tamamlamış olduk. Nasıl, mafyalara benzedik mi? Biraz sonra Downtown'a gideceğiz Nilda ile birlikte. Downtown'a gittiğimiz zaman insanlar Cadılar Bayramı'nda nasıl eğleniyor sizlere bunları göstermek isteyeceğim. Tabii o zaman kameramı oraya götüremeyeceğim çünkü çok fazla insan var, çalınabilir, edebilir ve benim başka bir kameram yok. O yüzden kamerayı götürmek istemiyorum. Çok fazla şey göstermek istiyorum sizlere ama dediğim gibi bu ilk gün, ikinci gün olarak bir daha gideceğim. Bugün cuma, cuma akşamı çıkacağım. Bir de cumartesi akşamı bir daha çıkacağım. Öyle sizlere göstermiş olacak. Austin de geliyormuş oraya. Austin de kızlarla alakalı bir video çekecek herhalde. Kızların numarasını almaya çalışacak. Şu an hiç bilmiyorum. Plansız hareket ediyorum. Sizlere sadece ilk kombinimi gösterdim. Bundan sonraki gün ikinci kombinimi de göstereceğim sizlere. Sonrasında da zaten Halloween olayını kapatmış olacağız. Şimdi Nilda'nın hazırlanmasını bekliyorum. Sizlere Nilda'yı da göstereceğim. O da şu an makyaj yapıyor. Nilda, we are late again. <laughs> I told you eight thirty, right now it's nine thirty.
Stop!
What happened in one hour? Oops. Anyways, let's go. Are you gonna drive? You wanna, you wanna drive?
Baby.
<gasps> Neyse, şimdi bilmiyorum, hiç araba kullanasım yok. Biraz önce kullandım.
Oye, oye, oye.
I don't wanna drive. That's why I wanted to drive.
I don't want to drive neither. I'll drive there, but you drive back.
<laughs> Okay, let's deal.
Okay. Let's go. My car or your car?
All right, your car.
Okay, baby.
<laughs> Yep.
Can you grab my shoes?
Şimdi Nilda'nın kullanmasını istemiştim. Kırmadı beni. Giderken ben kullanacağım, dönerken sen kullanacaksın dedi. Onun Honda Civic'ine bindik. Honda Civic'te de şöyle bir şey var. Arka kısmını <laughs> Arabanın sağdaki aynasını buradan görebiliyorsunuz.
Leave my Honda alone.
O da farklı bir şey. Ben alışamadım böyle şeylere. Benim evden downtown yaklaşık yarım saat. Şimdi yarım saat boyunca araba kullanacağız. Siz şu an Nilda'nın kıyafetini tam görmediniz. Oraya gittiği zaman değiştirecek. Arabada rahat kullanamıyorum dedi. O yüzden downtown'a gittiğimiz zaman ikimizin kombinini görebileceksiniz. Şu an yoldayım. Sigaraya bak be. Basınca yanıyor. Pro gerçi sigara diyorum ama. Do you like it? Yaklaşık bir saattir bekliyorum. Nilda'nın kostümü de hazır. Benim kostümüm de hazır. Şimdi downtown'a doğru gidiyoruz. Ama hava şu an çok soğuk. Ben montumu giydim. Arabayı park ettik işte. Şimdi downtown'a doğru geçeceğiz. Dışarısı çok kalabalık. Çok fazla insan var. Ve bugün sadece cuma günü, daha cumartesi değil. Bakalım. That's nice costume. Evet, şimdi Halloween'in ilk gününün sonuna geldik. Sizlere birinci kombinimizi göstermek istedik. Yarın da ikinci kombinimizi göstereceğiz. Çok fazla yoğunluk yoktu bugün downtown'da. Ama güzel, eğlenceli bir gündü. Cadılar Bayramı'nın bir sonraki gününde o zaman tekrardan görüşürüz. Evet, şimdi Halloween'in ikinci günündeyiz. Kıyafetlerimizi giydik. Ben denizci oldum. O da denizci oldu. Bir denizci kıyafeti giydi. Böyle match olmak istedik iki günde de. Bakalım şimdi nasıl olacak? Downtown çok hareketli. Arabayı park etmeye çalışıyorum ama binlerce kişi gittiği için arabayı biraz zor park edeceğim gibi gözüküyor. Hala slow dönemedim. on beş dakika kadar oldu arabayı park edip gelene kadar, bakalım <laughs> yetişebileceğiz mi? Sizlere yine videolar çekmeye devam edeceğim. Şimdi arabayı sonunda park ettik. Parking yanındayız. Kıyafetlerimiz böyle. Şimdi asansör açıldı. Go. Artık gecenin yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Yorulduk, eğlendik, güzeldi. Çok fazla insan vardı. Şu an internet kesintisi var. Instagram'dan paylaşım yapamıyoruz. Yani Amerika'da bir Cadılar Bayramı'nı böyle geçirmiş olduk. Sizlere iki tane farklı kıyafetimi gösterdim. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Başka bir yere geçeceğiz. Tekrar video çekmeye devam edeceğim.
Evet, şimdi Disney'e geldim. üç senedir Orlando'dayım ama daha öncesinde Disney'e gelememiştim. Sürekli müşterilerimi buraya götürüyordum eğer Uber yaptığım zamanlar. Şimdi bugün buraya geldim. Nilda ile birlikteyiz zaten. Hazır Halloween videosundan sonraki gün bugün. Bugün de izin aldık. Bugün de çalışmıyoruz. Buraya gezmeye geldik. Arkamdaki kale Cinderella Kalesi diyorlar. Çok güzel gözüküyordu. Şöyle sizlere bir göstereyim dedim. Universal'a gitmiştim ben daha önce ama Disney'e hiç gelmemiştim. Burası çocuklar için diyorlardı. O yüzden gelmedim. Şimdi bir tane ride yaptım ama Universal'ın tadını vermiyor burası. Birazcık küçüklere hitap ediyor ama dizaynlar falan çok güzel tabii. Hani eğer Amerika'da yaşayanlar varsa gelebilir ama onun dışında bilet fiyatları biraz pahalı. Yaklaşık şu an yüz elli yüz altmış dolar olması gerekiyor. Ama ben Universal için üç yüz otuz dolar vermiştim üç sene önce. O yüzden Türk parasına çevirdiğiniz zaman bayağı sıkıntı oluyor. Her neyse, video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İlerleyen videolarda tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.